Merhaba, ben Şef Semen Öner. Çok mutluyum çünkü şimdi size en sevdiğim yemeği yapacağım. Diyeceksiniz ki kadın her yemeği seviyorsun. Evet seviyorum ama hani böyle eşler yarışır, sorarlar eşiniz en çok hangi yemeği sever falan diye. Beni tanıyan kime sorsanız en çok etli biber dolması sevdiğimi size söyleyecektir. Allah kimseyi biber dolmasız koymasın diyor. Tarife başlıyorum. Kullanacağımız malzemeler bir 10 tane kadar biber, yarım kilo kıyma, karışık çektirirseniz, yani kuzu dana karışık çektirirseniz iyi olur. 3 tane doğranmış soğan, 2 tane rendelenmiş domates veyahut da güzel bir domates püresi, birazcık maydanoz, 1 fincan kadar pirinç, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 çorba kaşığı tereyağı da tencereye koymak için ve bir bardak kadar su da tencereye koymak için. Eğer bir de domates susuz gelirse harcın içine eklemek için birazcık su kullanacağız. Şimdi hemen şu harcı hazırlamaya başlayayım. Kıymanın içerisine soğan atıyorum. Domatesi atıyorum. Ben karabiber çok sevdiğim için bolca karabiber. Tuz atıyorum. 1-1,5 çay kaşığı kadar tuz attım. Şu tereyağını atıyorum. Alternatif olarak zeytinyağı kullanabilirsiniz tereyağı yerine. Hani tereyağı tüketmeyi sevmiyoruz diyorsanız diye söylüyorum. Şunu şöyle bir karıştırayım bakayım. Ben domates püresi kullandım. Çok güzel bir domates püresi var elimde. Ondan kullandım. Çok da sulu değil gördüğünüz gibi. Pirinçleri birazdan ekleyeceğim. Eklediğim zaman pirinçlerin iyi pişebilmesi için suya ihtiyaç var. O yüzden şöyle bir fincan kadar su ekledim. Maydanozların da hepsini ekliyorum. Sevmiyorsanız koymazsınız ama bence en önemli lezzet kaynaklarından bir tanesi bu biber dolmasında. Harcım hazır. Pirinç hariç. Şimdi pirincin üzerine bir sıcak su dökeceğim. Ondan sonra harcı ekleyeceğim. Pirinci şöyle bir yıkadım. Yani sadece üzerine sıcak suyu döktüm ve süzdüm. O kadar. Harç hazır. Şimdi bakıyorum hala susuz görünüyor gözüme. O yüzden kalan bir fincan suyu da ekledim. Şimdi daha iyi.
Gelelim biberleri ayıklamaya. Biberlerin sap kısımlarını keskin bir bıçakla kontrollü bir şekilde kesiyorum. Kontrollü çünkü biberin kırılmasını istemiyorum. İçinde de tohumların kalmasını hiç istemiyorum. O yüzden ayıklıyorum, kontrol ediyorum. Evet. İyice temiz olsun. Kırmadan biberleri istediğim şekilde ayarladım. Başladım doldurmaya. İçini çok fazla doldurmayacağım. Dışarıya da taşırmamaya özen gösterin lütfen. Dışarısı temiz olsun ki piştiği zaman böyle pırtık pırtık görüntüsü olmasın. Şöyle bir dibini vuruyorum. Kaşıkla bastırmıyorum. İçinde hala harç gevşek bir vaziyette. Ve bu şekilde doldurup tencereye dizmeye devam ediyorum.
Tereyağını da tencerenin çeşitli yerlerine gelecek şekilde ekliyorum. Tencereyi güzelce doldurdum. 10 tane orta boy biberi güzelce doldurdu. Yetti yani. Suyu da kenarından dolmaların içine gelmeyecek şekilde döküyorum. Bu da tamam. Şimdi önce yüksek ateşte bir fokurdatacağım. Ondan sonra olabildiğince kısık bir ateşe alıp, rahmetli anneannem ölü gözü derdi. Böyle kısık kısık bir ateşe alıp yarım saat 45 dakika kadar yavaş yavaş pişireceğim.
Şimdi benim en sevdiğim halini hazırladım. Domates yanında. Söğüş domates, üzerine bolca karabiber. Ben böyle yemeyi çok seviyorum etli biber dolmasını. Vallahi sanırım dünyanın en güzel etli biber dolmasını da benim annem yapıyor. Ben hiçbir zaman annem kadar güzel etli biber dolması yapmadım. O yüzden buradan bütün anneleri tebrik ediyorum. Bütün annelerin yemekleri çok güzeldir. Bütün anneler nefis biber dolması yaparlar eminim. Şu kokuyu bir duyabilseniz. Şu mis gibi kokuyu. İşte ben bunları böyle ayırırım. Biberlerini ayrıca yerim, içini ayrıca yerim. Bol bol karabiber dökerim, bol bol domates dökerim. Benim için yazın anlamıdır da aslında bir yerde biber dolması. Yaz geldi mi bizim evimizin eksik olmayan yemeklerindendir. Artık bunu yeme vakti geldi. Sizden ricam bu tarifi uygulayın. Benimle fotoğraflarınızı, deneyimlerinizi paylaşın lütfen. Bu ve tüm diğer tariflerimi herkesten önce görebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun.